Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere PLOUTOS P P dokuz yüz, yani dünyanın en iyi alan taramacı, e, alan tarama çubuğunu size arazi test videosunun tanıtımını yapacağım. Cihazımız altı programlı. Altın, gümüş, boş, e, elmas, boşluk, coins, para artı nugget, altın parçacıkları ve derinlik tespitini alma özelliği var. Su sondaj çalışması. Yani su yok bu modelde de normal haznesi var. İçine ne koyarsanız onu da buluyor. Parfüm testerlarına su koyduğunuz zaman suyu da bulma özelliğine sahip. E, yirmi metreye kadar derinliğe iniyor. Diğer metallerde maksimum on metre. E, buradan derinlik alma imkanınız var. Ayrıyeten de özel Amerikan antenli. Şöyle göstereyim. Bu define çubuğu özeldir. Amerika'dan getirttirdiğimiz hazneli. İçine ne koyarsanız onu buluyor ayrıyetten. Derinlik tespitini antenden alabiliyoruz. Kaç metrede olduğunu. Antenleri hiç açmadığımız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre, dönmüyorsa kademe kademe en son boğum on metre. Şimdi arazi normal altın konumuna alıyoruz. Şurada on off düğmesinden açtık cihazı. Gold altına getirdik. Altınımızı koyalım. Bıraktık orada, altınımızı orada. Uzaklaştım. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. iki sene servis garantili. Bakın arkadaşlar, cihazın normal ne aşağı bakacak ne yukarı bakacak. Şu şekilde tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Altın ne, ne, neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdi. Geldim sağ çaprazımız. Bakın yine aynı şekilde tutuyoruz. Yönünü verdi. İlerliyoruz. Bakın normal taramasını yapıyor. Altın yönü nerede? Onun yönüne doğru. Bunu siz kendiniz kullanma kılavuzunu okuduktan sonra siz de aynı şekilde stabil taramanızı yapabilirsiniz. Bizi altın üzerine kadar getiriyor. Bakın normal altın üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Nokta atışı yapıyor. İlerledim. Terse döndü.
Bu şekilde yine yönünü verdi. Şimdi arkadaşlar Hedef Dedektör bünyesinde bu ürünü e, P T T Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. E, ayrıyetten bu ürünü alan tarama burada nokta com sitemizden peşin fiyatına on iki ay taksitle alma imkanınız mevcut. Bu ürünü N on bir mağazamızdan da satın alabilirsiniz. Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım, e, Yüksek Kaldırım Caddesi Terimhan No kırk üç. Dükkana gelip dükkandan da temin edebilirsiniz. Bu ürün e, kargo masrafı her şey dahil iki iki yüz elli fiyatı. Hedef Dedektör.
Gümüş, gümüşü de söyle.
Şimdi gümüş bölümünü alalım. Şuradan ayarımızı yaptık. Gümüşümüzü de aldık. Gümüşümüz de orada. Bakın arkadaşlar, arazi boş arazi. Normal taramasını yapıyor. Özel Amerikan antenli. Gümüş bölümünde de aynı yönünü verdi. Taramasını yapıyoruz. Arazide geziyoruz. Define çubuğu PLOUTOS P P dokuz yüz modeli yine aynı şekilde yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da üç yüz altmış derece. Bakın şu şekilde üç yüz altmış derece dönüyor. Diğer metallerde de aynı tepkiyi verecek. Bu ürünü hem hazneli kullanabilirsiniz, iki taraflı, hem de böyle metal olarak dokuz voltluk pille çalışıyor. Hayırlı günler Hedef Dedektör.